Herkese merhaba. Bugünkü videomda iki reel sayının karşılaştırmasını yapacağız. Sayılarımızdan biri bin dokuz yüz yetmiş dokuz faktöriyelin karesi, diğeri ise bin dokuz yüz yetmiş dokuzun bin dokuz yüz yetmiş dokuzuncu kuvveti. Evet, sorumuz şöyle: bu iki reel sayıdan hangisi daha büyüktür? Şimdi videoyu burada durduruyorsunuz ve öncelikle kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ben videoyu durdurduğunuzu varsayarak şimdi sorunun çözümüne geçiyorum. bin dokuz yüz yetmiş dokuz faktöriyel birden bin dokuz yüz yetmiş dokuza kadarki sayıların çarpımına eşit. Dolayısıyla karesini aldığım zaman onu da bu şekilde yazabiliriz. Şimdi bu ikinci ifadede bin dokuz yüz yetmiş dokuzu başa yazacak şekilde tam tersten yazıyorum. Yani bin dokuz yüz yetmiş dokuz çarpı bin dokuz yüz yetmiş sekiz çarpı bin dokuz yüz yetmiş yedi ve bu şekilde devam ediyor. En son çarpı bir. Şimdi buradaki birinci ifadeyle, birinci çarpımdaki birinci sayıyla ikinci çarpımdaki birinci sayıyı şu şekilde birlikte yazıyorum. iki ile bin dokuz yüz yetmiş sekizi birlikte yazıyorum. üç ile bin dokuz yüz yetmiş yediyi birlikte yazıyorum ve bu şekilde devam ediyorum. En son bin dokuz yüz yetmiş dokuz çarpı bir oluyor. Şimdi gelin bu çarpımların özelliklerine bakalım. Şimdi bir ile bin dokuz yüz yetmiş dokuzu çarptığımız zaman bu her zaman bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan büyük eşit olacaktır. iki ile bin dokuz yüz yetmiş sekizi çarptığımız zaman bu bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan büyüktür. üç ile bin dokuz yüz yetmiş yediyi çarptığımız zaman bu da bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan büyüktür. Dolayısıyla son terime kadar bütün çarpımlar her zaman bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan büyük çıkacaktır. Son terimde yine bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan büyük eşit çıkıyor. Dolayısıyla sol taraf bin dokuz yüz yetmiş dokuz faktöriyelin karesi her zaman bakın bu sağ taraftaki bin dokuz yüz yetmiş dokuzların çarpımından büyük oluyor. Peki sağ tarafta kaç tane bin dokuz yüz yetmiş dokuz çarpım halinde var? bin dokuz yüz yetmiş dokuz tane. Yani aslında sağ taraf, yani bu eşitliğin, eşitsizliğin sağ tarafı bin dokuz yüz yetmiş dokuzun bin dokuz yüz yetmiş dokuzuncu kuvvetine eşit. Buradan yola çıkarak bin dokuz yüz yetmiş dokuz faktöriyelin karesinin bin dokuz yüz yetmiş dokuzun bin dokuz yüz yetmiş dokuzuncu kuvvetinden daha büyük olduğunu bulmuş oluyoruz. Evet, bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.